Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salavaten ve selamen ala Resulillahi ve ba'd. Muhterem kardeşlerimiz, bugünkü tefsir dersimize En'am suresi 125. ayeti ile ve bir de hadisle bu dersimizi tezyin edelim, süsleyelim. Cenab-ı Hak buyurmuş ki: فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil-İslam. Allah hangi kuluna, kime hayır murad ederse onun kalbini İslam'a açar, Kur'an'a açar, lafzına açar, manasına açar, Kur'an'la yaşamaya bahtiyarlığını açar. Ve men yurid en yudillehu, kimi de sapıklıkta bırakmak murad ederse yec'al sadrahu, onun da kalbini dayyigan haraca, damdar yapar böyle. Allahu Teala kime bir hayır, yani kime bir cennet, kime rıza murad ederse onu dinde anlayışlı kılar. Dini meclislerden rahatsız olmaz, oralara koşar buyuruyor Peygamber Aleyhisselam.